Merhaba değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Burada en son haberleri, trendleri ve en büyük sırları bulacaksınız. Dergi Dünyası. En parlak yıldızlardan en sansasyonel skandallara kadar. Hepsini araştırıp sizin için paylaşıyoruz. Abone olmayı ve aktifleştirmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi takip edin, hiçbir şeyi kaçırmayın. Yeteneğiyle tanınan oyuncu Yağmur Yüksel ve eğlence dünyasındaki zarafeti, kariyerinin kritik bir anında. Veda. İstanbul'daki sonuncusu ve Kapadokya'ya gidişi duygu dolu olaylardı. Hem kendisi hem de takipçileri için. Özellikle dokunaklı veda. Barış Baktaş kamuoyunda ilgi uyandırdı ve unutulmaz görüntüler bıraktı. Yağmur Yüksel'in adı son zamanlarda özellikle merakla beklenen Kızgın Topraklar dizisinde rol aldı. Bu proje ile oyuncu televizyon sektöründe kendine yer edinmeyi başararak izleyicilerin gönlünde taht kurmayı başardı. Kamuoyuna. Ancak İstanbul'dan ayrılışı yalnızca yeni bir bölümün başlangıcını değil, aynı zamanda kariyerinde olduğu kadar özel hayatında da. Kapadokya'ya transferinin duyurulması. Bir tepki dalgası. Muhteşem manzarası ve büyülü atmosferiyle ünlü bu bölge. Dizi çekimleri sırasında Yüksel'in yeni evi olacak. Aktris bu değişimle ilgili heyecanını birkaç kez dile getirmiş ve bunu bir yeniden doğuş olarak tanımlamıştır. Hem mesleki hem de manevi olarak. Yağmur, ayrılmadan önce bir Barış Baktaş ile havalimanında çok özel bir görüşme gerçekleştirdik. Birlikte çalışan ikisi farklı projelerde yer alarak büyük bir dostluk kurduk, veda partisine katıldık. Basının da dikkatinden kaçmadı. Aralarındaki sevgi dolu jestler ve bakışlar yansıdı. Aralarındaki derin bağ. Baktaş için arkadaşına ve meslektaşına veda etmek kolay değildi. Ve yüzündeki hüzün bu anın ne kadar anlamlı olduğunu açıkça ortaya koyuyordu. Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş arasındaki ilişki hayranların en çok konuştuğu konu oldu. Her iki sanatçının da ekran dışında birbirlerine çok iyi destek olduklarını kanıtladılar. Sadece iş projelerini değil, aynı zamanda kırılmaz bir dostluğu da paylaşıyoruz. Şimdi, ile Yağmur, Kapadokya'da yeni bir döneme girerken, aralarındaki bağ uzaktan sınanacaktır. Kızgın Topraklar, büyük beklentiler yaratan bir proje. Dizi. Yüksel'in başrol oynayacağı yapım, yoğun bir hikaye anlatmayı vaat ediyor. Duygular. Dizinin konusu ve oyuncu kadrosu hakkında henüz tüm detaylar açıklanmasa da, yapımcı, filmin mücadele ve azim hikayesi olacağını duyurdu.
Tarih. Çıkış tarihi henüz resmi değil ancak dokuz Mart'ta yayınlanacağı söyleniyor. Diziyle ilgili en büyük sorulardan biri de Yüksel'in dizideki partnerinin kim olacağı. Birçok isim ortalıkta dolaşırken henüz kesin bir açıklama yapılmadı. Oyuncu kendisi önceliğinin kadroya kimin katılacağı değil, projenin kendisi olduğunu belirtti. Başarılı oluyor ve halkın ilgisini çekmeyi başarıyor. İstanbul'dan ayrılışı bir değişimden çok daha fazlasıydı. Çekim için basit bir mekan değişikliği. Yüksel için bu, bir sürecin kapanışını temsil ediyor. Döngü ve